Güçlü insanların sakladığı 3 şey. Güçlü insanlar var. Bildiğimiz gibi değil. Onlar bağırmaz, gösteriş yapmaz ama içeride fırtına kopar, kimse bilmez. Şimdi sana o güçlü insanların aslında sakladığı 3 şeyi söyleyeceğim. Fark et bakalım. Sen de içindesin mi? 1. Korkularını. Evet. Her sessiz insanın içinde bir korku vardır. Ama güçlü kişi o korkuyu dışarı vurmaz. Gizler, üzerine koyar, büyütür ve bir gün ben korkmuyorum diye değil, ben bundan güç aldım diye çıkar. 2. Geçmişindeki hatalarını. Bak, onlar geçmişte yaptıklarını unutmaz. Ama unutulmak için değil, ders almak için saklar. Hata yapan herkes kazalar yaşamış olabilir. Ama güçlü olan o kazalardan kalkıp bir daha aynı hataya düşmem der ve yürür. Yoluna bakar. 3. Gerçek isteksizliğini. Çevrende sürekli hevesli, sürekli sahnede biri görebilirsin onları. Ama güçlü insan yalnızken vazgeçebilir, istemeyebilir, yorulabilir. Ama kimsenin göremediği o anlarda kendi iç sesini dinler, toparlar, sabredip yeniden çıkar. Güç sadece kaslarda, ben güçlüyüm lafında değil. Gerçek güç saklayabilmekte, kontrol edebilmekte, kendin olabilmekte. Unutma, korkularınla yüzleştiğinde, hatalarınla barıştığında, isteksizliklerini aştığında işte o zaman sen gerçek anlamda güçlüsün. Geçmişte yaptığın hatalardan ders çıkar ve bir daha aynı hataları yapma. Sen geçmişte ne gibi hatalar yaptın ve bunları fark ettin mi, ders aldın mı? Beni izlemeye devam et.